Psikolojim bozuldu gerçekten şu an. Yüzüm göründü mü? Blom. Sen ciddi misin? Blom, o P P'yi kaldırır mısın? Ya gelmiş bak, zaten şu an gerçekten sinirlerim bozuk. Patlayacağım birisine şu an ha. Ya. Blom, o P P'yi kaldır bak, yoksa gerçekten banlayacağım. O P P fikri bir ilk bana aitti. İyi falan da değilim. Yüzüm gözüktü mü? Allah'ın aşkına gözükmedi deyin ya. Saçım gözüktü. Gerçekten doğruyu söyleyin. Kandırmayın bak. Tilki ne alaka? Elodie bana tilki diyor diye şey yaptım. Ya gözüktüyse? Daha kaçıncı kere ben bu olayı yaşayacağım bak.
Ya Rabbi ya Resulallah, ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Rabbim, ya Rabbim. Bekleyin, geliyorum. Olmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardır, öylece ortaya koymasalar. Ben bir kere geri vermeyeceğim, aşığım, mutluyum, vazgeçmeyeceğim. Allah'ım canlı yayına da girilmiyor ki. Kamera yüzüme doğru geldi ama nasıl yüzüm gözükmedi ya? Şarkıyı tekrar söyler misin? Abi şu an şarkı konu mu ha? Şu an şarkı konu mu sence? Kafayı yedirteceksiniz ha bana. Tamam, sıkıntı değil bence yani, tamam. Bir şey yok. Bir şey yok yani. Ne oldu abi? Alt tarafı şey oldu. Alt tarafı saçın gözüktü Ela. Sen de. Neyse tamam, devam edelim.
En son Uraz'ın videolarını izliyorduk. Ee, el alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalar. Bir kere geri vermeyeceğim, aşığım mutluyum, vazgeçmeyeceğim. Çok iyi bu arada bunlar. Bir de yazar mısınız yorum? Bakın zaten psikolojim bozuldu. Of diva. Yorumlar bozuldu değil mi? Kafayı yiyeceğim. Yorumlar bozulmuş, kafayı yiyeceğim. <laughs> Alya. Hı? Benim yorumum gözüküyor mu? Yorumlar bozulmuş da. Kanka Uraz gerçek mi? Boş ver. Selam, hoş geldin. Bu arada buradaki videoları yönet kısmı Uraz'da neden var biliyor musunuz? Çünkü benim kanalımdan almış ve benim kanalım onda var. Onun da kanalı bende var, söyleyeyim. Al bu şarkıyı sessiz söyle. Bak ciddi ciddi seni banlarım ha. Delirtme beni. Hava kırk sekiz derece mi? Nerede yaşıyorsun oğlum sen? Bizde yirmi üç derece. yirmi sekizmiş pardon. Pazartesi günü otuz bir yirmi iki derece. Rüzgar var bizde şu an. Ben İstanbul'dayım ya. Ben İstanbul. Bizim burada hava yirmi sekiz derece, hissedilen yirmi dokuz derece. Bölgemi seçeyim.
Hmm, yok bizim burada şey Samandıra nasılmış? Samandıra nerede? Sancaktepe. Burası değil tabii ki de. yirmi sekiz yani. Direkt yirmi sekiz bizde. Esiyor bayağı. Bulgaristan Kırıkkale'ye yakın. Kırıkkale'ye yakın. Hı. Suck it up, suck it up. Suck it up, suck it up. Ha, bir dakika bekleyin şimdi iki dakika. Çünkü gerçekten mutlu etti. Çünkü yüzüm gözükseydi gerçekten çok üzülürdüm. Hatta ben burada ağlardım. Nehir nerede yaşıyorsun? Aa, bir şey diyeceğim. Yani bu kimseye alakadar etmez. Banlarım bak. Engellerim. Kimse arasında konuşmasın. Suck it up, suck. Aa, çok sesli. Profilin şu an şey yapamam. altı yüz altmış altı abone. Oha, bir dakika, bunu S S alacağım çünkü altı yüz altmış şeytanın rakamı derler ve Onigiri şu an altı yüz, bak altı yüz altmış altı abonem. Alakasız sorular sormayalım lütfen. Kalemi nereden aldım söylersem ban yiyeceğim için söyleyemiyorum. Yani. Kanka kanalıma abone olur musun? Oldum.
Ben niye buna aboneyim? Harbi. Neden abone olduğumu bile bilmiyorum. Neyse şu video çok iyi. Hatta ben bu ben bu şarkıyı bayılıyorum. Sesimi kapatıp dinleyeceğim. Telefonu nasıl sabitleyeceğimi bilmiyorum. Bu yüzden sadece elimde tutacağım. Yoksa ben bu telefonu kıracağım bu arada. Kaç kere düşecek ben de bilmiyorum bu telefon. Kimseye moderatör yapmıyorum. Teşekkürler. Ee, telefonu bir şekilde koysam canlı yayın canlı yayını da şuradan takip ederim. Şu an çok güzel gözüküyor, görünüyor. Tamam. Şimdi telefonun kılıfı yok ya hani. Kaymayı, kayma yaşanıyor. Neyse. Ben sesimi kapatıyorum şimdi. Ee, Elasu gerçek hayattaki hayatta ismi Elasu, evet. Bu şarkıyı dinleyeceğim. Bu şarkıya gerçekten bayılıyorum bu arada. Çünkü gerçekten çok güzel bir şarkı. Ben bu şarkıyı gerçekten çok seviyorum. Ee, Elasu arkadaş kalalım mı? Öyleydik. Tamam, arkadaş kalalım. Son T P aşkım görmedim mi? Gördüm. Neyse şarkıya bayılıyorum işte.
Bu da benim kardeşimin kanalı. Aslında ben seslendiriyorum. Eski karakteriyle. Ama galiba kanal artık devam etmeyecek, söyleyeyim. Şunu çok... Artık e, galiba kaç kere bu olayı yaşayacağımı ben de bilmiyorum. Bu yüzden çok sinirlendiğim için gerçekten artık çok sinirlendim. Çünkü bir, bir kere daha düşerse bu sefer telefon değil, telefonu ben zorla düşüreceğim. Bekleyin iki dakika, ben de halledip geleyim. Yoksa yani bu iş bu şekilde olmayacak. Bu telefon sürekli düşecek. Ee, ve psikolojim bozulacak. Bu yüzden canlı yayını tel- e, tabletten açıp geliyorum. Bekleyin.